Tavamızda güzelce soteleyelim. Bu arada fasulyelerimizi de hiç tek tek uğraşmadan bu şekilde tahtamızın üzerine alalım, ince ince doğrayalım. Dikkat edin, elinizi kesmeyin. Yarım kilo fasulyem var, bir adet kuru soğan, bir adet domates ilavesi yaptım. Bütün fasulyelere aynı işlemi uygulayalım. Çekirdeksiz olmasına dikkat edelim. Hafiften kavrulan soğanlarımızın üzerine fasulyelerimizi alalım. Fasulyeleri güzelce suyun içerisinde beklettim. Yıkadım. Daha sonra minik minik doğradım. Bu arada domateslerimizi küp küp doğrayalım. Kabuklarını dilerseniz soyabilirsiniz. Bunun soyulmuştu kabukları yumuşadığı için. Dilerseniz domates sosu da kullanabilirsiniz. Bu arada yıkadığımız